Bana çok kızgınsın değil mi? Kızgınsın tabii. Sabah erkenden gelen Hasan Bey gibi.
Babam öfkeden ölçüyü kaçırmış, çok kaba davranmış. Onun adına özür dilerim.
Dileme. Yapılması gerekeni yaptı. Zaten artık burada kalmam imkansız.
Nasıl oldu da evli bir adamla ilişki kurdun Güzide? Üstelik bir de çocuk var ortada.
Hayat sandığından daha karışık Lale. Beni kolaylıkla mahkum ediyorsun değil mi? Çünkü sen asla böyle bir şey yapmazsın. Ama çok emin olma. Ona çok aşık oldum Lale. Hayatımda ilk defa birini böylesine sevdim. Ondan hiçbir şey beklemedim. Hiç soru sormadım. Hiç umutlanmadım. Hiç ağlamadım. Bu benim başıma geldi. Planlamadım da, hesaplamadım da. Sadece sevdim.
Güzide seni eve bırakmak istiyorum.
Bence bunu yapma.
Seni eve bırakmak istiyorum. Seni eve bırakmak istiyorum. Lütfen.
Babamın yaptığına inanamıyorum Güzide. İnanamıyorum. Ben bu durumdan dolayı özür dilerim Güzide.
Boş ver.
Ben hayatımın en karışık dönemini yaşıyorum sanırım. Korkarım bir süre sonra daha da beter karışacak. Yine kaybolmayacaksın değil mi ortadan?
Hayır. Artık ben de olgunlaştım sanırım.
Ne yapacaksın peki, ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum. Plan yapacak vaktim olmadı. Bir süre evde olurum sanırım.
Peki.
Arabadan inme. Beni geçirmene lüzum yok.
Koliyi taşısaydın bari.
Ben hallederim.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.